Geniş bir heyetle gerçekleştirdiğimiz bu ziyaret Sırbistan'la işbirliğimize verdiğimiz önemin açık bir göstergesidir. Türkiye-Sırbistan İş Forumu'nun ülkelerimiz ve siz iş adamlarımız için hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Ülkelerimiz arasındaki işbirliğini tarihi ve kültürel bağlarımızdan ilham alarak daha da geliştirme gayretindeyiz. Bölgede istikrar ve refahın hüküm sürmesi için Sırbistan'la birlikte çalışıyor, bunu yaparken de güçlü ekonomiler inşa ediyoruz. İş dünyamızın ufkunu ticaret diplomasimizin siz kıymetli temsilcileriyle dünyanın her yerinde yenilikçi ve etkili girişimlerle genişletmek için durmaksızın mesai harcıyoruz. Sırbistan, değerli dostum Vučić'in liderliğinde her alanda olduğu gibi ekonomide de ciddi reformları hayata geçiriyor. Sırbistan'ın ekonomik yükselişini biz de yakından ve ilgiyle takip ediyoruz. 2023 senesinde bölgeye yönelik yabancı yatırımların %60'ından fazlasının 4,5 milyar avroyla Sırbistan'a yapılmış olması bu nedenle şaşırtıcı değildir. Ekonomik ve ticari işbirliğimizi ikili ilişkilerimizin lokomotifi olarak görüyoruz. Bu alanda iki ülke olarak kısa sürede gerçekten çok önemli mesafe aldık. Ticaret hacmimiz 2 yıl üst üste rekor kırarak 2 milyar doları aştı. Bu senenin ilk 9 ayında geçen senenin rakamını yakalamamız güçlenen ivmenin işaretidir. Tabii bizim asıl hedefimiz 5 milyar dolar. 5 milyar dolarlık ticaret hacmi hedefine ulaşmak için gayretlerimizi Sırbistan makamlarıyla birlikte sürdürüyoruz. Burada şunu büyük bir memnuniyetle ifade etmek isterim. Türk şirketlerinin Sırbistan'da istihdam oluşturan yatırımlarında her geçen gün artıyor. Sırbistan'da Türk sermayeli yaklaşık 850 yatırımcımız mevcut. Bu şirketlerin ürettiği katma değer son 12 yılda 1 milyon dolardan 405 milyon dolar seviyesine çıktı.
Firmalarımız Sırbistan'da ayrıca yaklaşık 9600 kişiye istihdam sağlıyor. Müteahhitlerimiz ise 95 adet proje ile 1 milyar doları aşan iş hacmini yakaladı. 842 firmamız Sırbistan'daki faaliyetlerini sürdürürken fabrikalarımızın sayısı 20'nin üzerinde. Halkbank'ın buradaki faaliyetleri Türkiye olarak Sırbistan ekonomisinin parlak geleceğine olan güvenimizin delilidir. Bu başarıların elde edilmesinde yatırımcılarımızdan desteğini hiçbir zaman esirgemeyen firmalarımızın sorunlarıyla bizzat ilgilenen iş insanlarımıza kapısını her daim açık tutan değerli dostum Cumhurbaşkanı Sayın Vučić'in hiç şüphesiz büyük katkıları bulunuyor. Kendisine bu vesileyle bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Bu samimi ve güçlü desteğin önümüzdeki süreçte artarak devam edeceğine yürekten inanıyorum. Nitekim bugün Sayın Vučić'le görüşmelerimizde iş dünyamıza nasıl daha fazla katkıda bulunacağımızı enine boyuna değerlendirdik. Türkiye, Sırbistan iş çevreleri arasında çok geniş bir işbirliği imkanı olduğu hususunda kendisiyle mutabıkız. Bu potansiyeli hakkıyla değerlendirmek için daha fazla çalışacağız. Sağlık, enerji, bilgi ve iletişim teknolojisi alanlarında da önemli potansiyele sahibiz. Bu alanlardan daha çok faydalanmalıyız. Özellikle savunma sanayine yönelik de önemli adımları birlikte atmak her iki ülkenin de menfaatine olacaktır. Ortak basın toplantımızda da ifade ettiğim üzere bilhassa savunma sanayi alanındaki diyalogumuzu artırmamızın çok önemli olduğuna inanıyorum. Avrupa Yeşil Mutabakatı ve Dijital Avrupa kapsamındaki projelerde de Sırbistan'la birlikte çalışmaya hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum. Kıymetli misafirler, ilişkilerimizde ulaştığımız yüksek seviyenin bir diğer tezahürü de turizm alanında tesis ettiğimiz yakın işbirliğidir. Ülkelerimiz arasında turizm sektörünün gelişimi hem ekonomilerimize hem halklarımız arasındaki bağlara önemli katkılar sunuyor.
Bu senenin sonunda Sırbistan'dan Türkiye'ye gelen turist sayısının 360 bin olan 2022 yılındaki rekoru aşacağını ümit ediyorum. Türk vatandaşlarının da Sırbistan'ı ziyaret eden turistler arasında ilk sıraya yerleşmesi bizi ayrıca memnun ediyor. Kimlikle seyahat protokolünün onaylanmasını müteakip bu sayılarda tabiatıyla kayda değer bir artış yaşanmasını bekliyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün mevkidaşım Sayın Vučić'le geniş bir yelpazede gündemimizdeki konuları yapıcı ve samimi bir atmosferde tüm yönleriyle ele aldık. Farklı alanlarda imzalanan 11 yeni anlaşmayla ilişkilerimizin ahdi zeminini güçlendirdik. Türkiye, Sırbistan arasındaki işbirliğinin pekiştirilmesi için sağlam bir iradenin bulunduğunu bir kez daha görmüş olduk. Kıymetli dostumun Türkiye'ye, Türkiye ile yakın münasebetlere ve Türk iş dünyasına verdiği önemi ve değeri ben çok iyi biliyorum. Bugün iki ülke ilişkilerinde ulaştığımız müstesna seviyede Sayın Vučić'in şahsi gayretlerinin çok büyük payı var. Ortak çalışmalardan aldığımız güzel sonuçların ve örneklerin sayısını artırmaya devam etmeliyiz. Sizlere şunu açık ve net söylemek isterim. Değerli dostum Sayın Vučić'le birlikte bu süreçte üzerimize düşeni yapmaya her zaman hazırız. Sırbistan'dan ülkemize yatırım yapacak müteşebbislere de kapımız sonuna kadar açıktır. Türk firmalarının Sırbistan'da bulduğu samimi ve güvenli ortamı Sırp yatırımcıların da Türkiye'de tecrübe edeceğinden kimsenin şüphesi olmasın. İş formumuzun ülkelerimizin önünde yeni kapıların açılmasına, ortaklaşa gerçekleştireceğimiz yeni projelere ve yatırımlara vesile olmasını diliyorum. Bu düşüncelerle sözlerime son verirken iş forumumuzun düzenlenmesinde emeği geçenleri tebrik ediyorum. İştirakiniz ve coşkunuz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyor. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.